Gençler merhaba. Önceki derslerimizde düz telden elektrik akımı geçirdik, etrafındaki manyetik alanı konuştuk. Sonra o düz telin uçlarını birleştirip bir halka haline getirdik, merkezindeki manyetik alanı konuştuk. Şimdi o halkalardan birçoğunu yan yana getirip bobin elde edeceğiz. Diğer ismiyle akım makarası, diğer ismiyle solenoid. Manyetik alan elde etmek için bir mıknatıs normalde yeterli. Fakat o manyetik alanın kontrolü bizde olmuyor. Mıknatıs varsa etrafında manyetik alan var. Elektrik akımıyla manyetik alan üretmek ise kontrolün bizde olduğu bir durumdur. Sistemden akım geçirirsem manyetik alan var, akım geçirmezsem manyetik alan yok. O manyetik alanın kuvvet etkisini de biz teknolojide kullanıyoruz. Dolayısıyla bu saydığım üçlüden, yani telden akım geçirmek, halkadan akım geçirmek, bobinden akım geçirmek. Bunların üçü arasında en şiddetli manyetik alanı elde ettiğimiz durum bobindir. Dolayısıyla kontrol edilebilen bu manyetik alanı teknolojide kullandığımız versiyonu bobindir. Bobinleri biz kapı zillerinde kullanırız. Elektrik motorlarında kullanırız, radyolarda kullanırız, jeneratörlerde kullanırız. Bu arkadaşları biz tek tek ilerleyen konularda öğreniyoruz. Bobinin oradaki işlevlerini tekrar görüyoruz. Nasıl çalıştığını bu derste anlamaya çalışacağız. Biz halkanın manyetik alanını önceki derste öğrenmiştik. Burada tek bir halka görüyorsun. Elips gibi çizilmiş. Çünkü sayfa düzlemine dik duruyor şu an. Bunun gibi hayal edebilirsin. Burası benim sayfa düzlemim. Sayfaya dik duruyor. Bundan elektrik akımı geçirdiğimde küçük küçük düz teller gibi düşün bu arkadaşı. Etrafında çembersel manyetik alanlar oluşuyor. Her yerde oluşuyor. Diyelim ki buradan geliyor, içeride sayfanın sağına doğru gidiyor. Buradan geliyor, içeride sayfanın sağına doğru gidiyor. Manyetik alan buradan geliyor, içeride sayfanın sağına doğru gidiyor. Yani nereden bakarsan bakayım manyetik alan içeride sayfanın sağına doğru gidiyor. Biz de hep merkezi konuşuyorduk. Lise müfredatında bize lazım olan merkezdi. Atıyorum sağ tarafa doğru bir manyetik alan vektörü çizebiliyorduk. Şimdi ben bu halkalardan birçoğunu yan yana koyarsam şu arkadaşı elde ediyorum. Bir bobin elde ediyorum. Fakat bunlar birbirinden bağımsız halkalar değil. Tek parça bir telden yapılmış halkalar. Yani upuzun bir bakır telim var. Bunu sarıyorsun. Tek parça bir telden birçok halka elde ediyorsun. Birbirleriyle bağlantısı olan halkalar. Dolayısıyla elektrik akımını verdiğin zaman bu halkalardan akım geçiyor ve manyetik alan oluşturuyor. Hepsinden aynı şekilde akım geçeceği için, yani bana bakan tarafta aşağı iniyor, bana uzak olan tarafta yukarı çıkıyor. Sonra geldi bana bakan tarafta yine aşağı indi, uzak olan tarafta yukarı çıktı, bana bakan tarafta yine aşağı indi deyip bu şekilde aynı yönde bir sürü akım elde ediyorsun. Bir tane halka sağ tarafa doğru manyetik alan oluşturuyor. Yanındaki de sağ tarafa doğru oluşturuyor. Onun yanındaki de sağ tarafa doğru oluşturuyor. Hepsi sağ tarafa doğru oluşturuyor. Dolayısıyla hepsi içeride, merkezde tek bir yönde güçlü bir manyetik alan oluşturuyor. Ve bu manyetik alanla ilgili bilmen gereken en önemli şey, içeride oluşan bu manyetik alan düzgün manyetik alandır. Fizikte bir düzgün lafı geçiyorsa orada bir şeyler sabittir. Daha önce düzgün elektrik alanı öğrenmiştik. O ne demekti? İki paralel levha arasında elde ettiğim elektrik alandı. Ve nerede olursam olayım elektrik alanının şiddeti hep aynıydı. Konumumun bir önemi yoktu. Aynı şekilde şuraya yakınlaşalım. Bu bobinin iç kısmında nerede olursam olayım, ister şu noktayı inceleyeyim, ister bu noktayı inceleyeyim, ister şu noktayı inceleyeyim. Bu üç noktada da manyetik alan şiddetleri birbirine eşittir. Hatta yön de aynı olduğu için vektörleri birbirine eşittir diyebiliriz. Konumumun bir önemi yoktur. Ve burada önemli bir durum daha var. Çok vurgulanmayan ama söylenilmesi gereken. Bu bobinin dışındaki manyetik alan Oldukça zayıftır. O kadar zayıftır ki yaklaşık sıfır kabul edilir. Zaten bunu çizimden de anlıyoruz. İçeride manyetik alan çizgileri düzgün çizilmiş. Sıklaşma, seyrelme yok gibi çizilmiş ama dışarıda bu çizgilerin arası bayağı açılmış ki bu bile abartılı bir çizim. Çizgiler sıklaşırsa manyetik alan şiddetli, seyrelirse zayıf. Dışarıda oldukça seyrek, zayıf manyetik alan var. Sebep? Önce bir deneyle bu çizgileri görmeye çalışalım, sonra sebebini konuşalım. Burada bir akım makaramız, bobinimiz var. Tepeden bakıyoruz. Birazdan buraya demir tozları serpeceğiz. Elektrik akımı geçirdiğimiz anda da o demir tozları o manyetik alan yönünde sapacak. Demir tozlarını serpiyoruz. Şu an rastgeleler çünkü akım geçirmiyoruz, manyetik alan yok. Şekilde gördüğün gibi. Akım geçirdiğimiz anda özellikle içerideki çizgilere dikkat et. Elektrik akımını geçirdik ve içeride bir yönelme gördük. Hatta biraz vurursak, sürtünme kuvvetlerini yenmelerini sağlarsak demir tozlarının çok güzel bir yönelme görürüz. Tam olarak şurada duralım. Şimdi burada hangi yönde elektrik akım gidiyor bilmediğim için yönü uyduruyorum ama içeride çizgilerin düz olduğunu görebiliyorum. İşte içeride düzgün manyetik alan olduğunun bir göstergesidir bu demir tozlarının yönelimi. Peki dışarıdaki demir tozlarında herhangi bir farklılık görüyor musun? Herhangi bir yönelme görüyor musun? Hayır, başlangıçta da rastgeleydiler. Şimdi de rastgeleler. Niye? Çünkü az önce söylediğim gibi dışarıda manyetik alan yaklaşık olarak sıfırdır. Bunun sebebi ise şu. Şu an bobine yukarıdan bakıyoruz, kesitten bakıyoruz. Bize uzak olan tarafta akım yukarı çıkıyor olsun. Buradaki delikte sayfadan dışarı çıksın. Yakın olan tarafta aşağı insin. Uzak olan tarafta yukarı çıksın. Bu delikten dışarı çıksın. Yakın olan tarafta aşağı insin. Dolayısıyla şuralarda sayfadan dışarıya doğru bir elektrik akımı olduğunu söyleyebiliriz. Aynı mantıkta buradan dışarıya çıkan, bize yakın olan tarafta aşağı inen akım tam olarak bu kısımda ne yapacak? İçeriye girecek ve bize uzak olan tarafta yukarıya çıkmış olacak. Bu kısımlar elektrik akımının sayfadan içeriye girdiği yerlerdir. Baş parmağım akım, dört parmağım onun etrafında oluşan manyetik alan. Bu benim sayfa düzlemim. Baş parmağım akım sayfadan dışarı çıkıyor. Dört parmağım bunun etrafında saat yönünün tersine döner. Yani bu arkadaşın etrafında saat yönünün tersine doğru dönen bir manyetik alan çizebilirim. Dolayısıyla bu noktada sol tarafa doğru bir manyetik alan vektörü var. Bu noktada sağ tarafa doğru bir manyetik alan vektörü var. Evet, ben de zaten içeride sağ tarafa doğru çizmiştim. Aynı şey bu arkadaş için de geçerli. Etrafında çembersel bir manyetik alan var. Dolanım yönü saat yönünün tersi. Üst kısımda sola doğru bir manyetik alan vektörü. İçeride aşağıda sağ tarafa doğru bir manyetik alan vektörü. Şimdi aşağıdaki kısma odaklanalım. Buradaki akımlar sayfadan içeri giriyor. Bu benim sayfa düzlemim. Baş parmağımı sayfadan içeriye doğru tuttum. Dört parmağımı çevirdiğimde saat yönünde döndürüyorum. Yani şunun etrafında saat yönünde dolanan bir manyetik alan hayal etmeliyim. O zaman yukarıda, yani bobinin iç kısmında sağ tarafa doğru bir manyetik alan vektörü, aşağıda sol tarafa doğru. Aynı şeyi bunun için de yapabiliriz. Böylece iç kısımda niye sağ tarafa doğru düzgün çizdiğimi anlamış oldun. Çünkü bütün vektörler sağ tarafa doğru çıkıyor. Dışarıda ise daha farklı bir olay var. Mesela bu aşağıdaki arkadaşların tek manyetik alan çizgisi bu değil. Bunun daha büyük versiyonlarını da çizebiliyoruz değil mi? Şöyle bir çember çizebilirim, daha büyük bir çember çizebilirim. Şu arkadaş merkezli kocaman bir çember hayal ediyorum. Bobinin üstünü de kapsayan bir çember. Bu adamın çemberi saat yönünde dönüyordu. Dolayısıyla şu noktada ne var? Sağ tarafa doğru bir manyetik alan var. Üsttekilerden dolayı orada sol tarafa vardı. Alttakilerden dolayı sağ tarafa var.
Bu arkadaşlar birbirini götürür, zayıflatır. O yüzden yukarıda bobinin dışında manyetik alan zayıflar ve sıfıra yaklaşır. Aynı şeyi üsttekiler için düşün. Bunların etrafında şu pembe çemberleri çizdim. Manyetik alanı temsil ediyor. Onu daha büyük çizebilirim. Buraya da denk gelecek şekilde çizebilirim. Ve buradaki dolanım saat yönünün tersine, unutma. Dolayısıyla şu arkadaş kaynaklı. Kocaman bir çember hayal ediyorum. Aşağıyı da içine alacak şekilde. Buradaki dolanım saat yönünün tersine olduğu için şuradaki vektör sağ tarafa doğru olacaktır. Orada sola doğru vektörler vardı. İşte bunlar birbirlerini götürecek. Aşağıda da manyetik alan yaklaşık sıfır olacak. Bobinin iç kısmında bunlar birbirini güçlendiriyor. Dış kısımlarda ise birbirlerini zayıflatıyorlar. Kesinlikle bilmen gereken şey ise içeride düzgün manyetik alan var. Dışarıda yaklaşık sıfır manyetik alan var. Peki bu manyetik alan nelere bağlı? Tabii ki bunun için de bir formül yazacağız. Hocam şimdiye kadar 3 farklı manyetizma konusu anlattınız. Üçünde de farklı formül var. Hayır, aslında üçü de aynı formül. Çok benzer şeyler. O yüzden manyetizmanın başında seni uyarmıştım. Çok formül var diye korkma. Hepsi birbirleriyle bağlantılı, alakalı formüller. İşin mantığını kavramaya çalış. Ne neye sebep oluyor bunu anlamaya çalış. Örneğin düz telde ve halkada olduğu gibi bobinde de telin üzerinden geçen akım manyetik alanı belirliyor. Biz içerideki manyetik alanla düzgün manyetik alanla ilgileniyoruz. Birinden I akımı geçiriyoruz, diğerinden 2 akımı geçiriyoruz. Bunun içerisinde sağ tarafa doğru B manyetik alanı oluşursa bunun içerisinde sağ tarafa doğru 2B manyetik alanı oluşur. Niye? Çünkü iki kat daha fazla akım vardır. Çünkü telde de olduğu gibi, akımda da olduğu gibi buradaki manyetik alanın sebebi, bunun bir mıknatıs gibi davranmasının sebebi akımdır. Akım geçince manyetik alan oluşuyor. O zaman ne kadar çok akım varsa o kadar çok manyetik alan vardır. Akım ve manyetik alan doğru orantılıdır. Bir başka değişken sarım sayısı. Şimdi şurada bir uzunluk var. Sarımın başladığı yer, sarımın bittiği yer. Bu silindirin uzunluğu falan değil. Yani şöyle upuzun bir silindir hayal et. Sen sarmaya buradan başlarsan ve atıyorum burada bitirirsen, şöyle bir sistem yaparsan senin sarım uzunluğun bütün silindirin boyu değil, sarımın başladığı yer ve bittiği yer arasındaki mesafedir. Buraya ne kadar sarım yaptın? Yani kaç tane halka var? Atıyorum burada 1, 2, 3, 4 tane halka var. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane halka var. Şimdi niye biz bir sürü halkayı yan yana getiriyoruz? Çünkü hepsi bir manyetik alan oluşturuyor. Bunları yan yana getirdiğimde bunlar birbirlerini güçlendiriyorlar. Biz daha güçlü bir manyetik alan elde etmek için bunu yapıyoruz. Yoksa tek bir halka kullanırdık. O zaman ne kadar çok halka, o kadar çok manyetik alan. İçeride oluşan manyetik alanla sarım sayısı doğru orantılıdır. Burada 4 sarım var. Buradaki manyetik alana ben B dersem, burada 8 tane sarım var. Buradaki manyetik alan 2B kadardır. Tabi diğer değişkenlerin aynı olduğunu kabul ediyoruz. Mesela buradaki akımımız da I kadar olacak. Bunu düzeltelim. Bir başka değişken sarım uzunluğu. Az önce söylediğim gibi sarım uzunluğu sarımın başladığı yerle bittiği yer arasındaki mesafedir. Burası L kadarsa gördüğün gibi burası çok daha uzun, 2L kadar. İkisinde de aynı sarım var. N kadar N kadar. Az önce saymıştık. Burada 8 tane sarım var. 8 halka var. Burada da 8 halka var. Sarım uzunluğuyla içeride oluşan manyetik alan ters orantılıdır.
B orantılıdır 1 bölü L ile diyebiliriz. 8 tane halkayı L'ye sıkıştırmışsın, 8 tane halkayı 2L'ye sıkıştırmışsın. Daha doğrusu seyreltmişsin. O zaman buradaki manyetik alan B kadarsa buradaki manyetik alan daha zayıftır. B bölü 2'dir. Çünkü buradaki halkalar birbirinden uzaktır. Bunlar ne kadar yakınsa manyetik alan o kadar şiddetlenir. O kadar birbirlerini güçlendirirler. Ne kadar uzaklarsa o kadar güçlendiremezler. Manyetik alan daha zayıftır. Yani aslında mevzu sarım uzunluğu ya da sarım sayısı değil. Mevzu bu halkaların birbirine olan yakınlığı. Halkalar yakınsa manyetik alan şiddetli, birbirlerini güçlendirirler. Uzaklaştıkça bu etki azalır. Sarım sayısıyla bu yüzden doğru orantılıydı. Burada 4 tane var, burada 8 tane var, önemli değil. Aynı yere burada 8 tane sığdırmışım. Çok yakınlar. O zaman manyetik alan güçlü. Burada ise aynı sayıyı daha fazla yere sığdırmışım. Uzak olmuşlar o zaman. O zaman manyetik alan zayıf. Ve son değişkenimiz tabii ki ortam. Buradaki telleri havaya sarmışız. Yani içi boş. Bunları ise bir demire sarmışız. Aslında sen bu şekli ilk defa görmüyorsun. TYT'de elektromıknatıs diye bir şey öğrenmiştik. Böyle bakır teli bir demirin üzerine sarıyorduk ve o demir sen bu sistemden elektrik akımı geçirdiğinde mıknatıs haline geliyordu. Çünkü demir ferromanyetik bir maddedir. Manyetik geçirgenliği yüksektir. Bir manyetik alana maruz kalırsa kendisi de bir mıknatıs olur. Bizim manyetik sabitimiz var değil mi? Büyük K harfi. Bunun açılımı neydi? Manyetik geçirgenlik bölü 4pi idi. Mü0 havanın ya da boşluğun manyetik geçirgenliğiydi. Benim demir dediğim şeyin manyetik geçirgenliği havadan, boşluktan daha fazla. Biz buradaki K'nın manyetik alanla doğru orantılı olduğunu biliyoruz. K artarsa manyetik alan daha şiddetlidir. Örneğin bir düz telin manyetik alanı nasıl bulunuyordu? 2K telden geçen akım, telden ne kadar uzaklıktaki manyetik alanı buluyoruz. K ile B doğru orantılı. Dolayısıyla mü ile B doğru orantılı. Aynısını halka için düşündüğümüzde sadece buraya ne geliyordu? Pi sayısı geliyordu. Yine ortam manyetik alanı belirliyordu. Mü ile doğru orantılıydı. Aynı şey burada da geçerli. Halkadan ne farkı var? Bunlardan bir sürü var. Manyetik sabitle manyetik alan doğru orantılı. Burada demir olduğu için atıyorum şuradaki manyetik alan B kadarsa buradaki 2B kadardır diyebiliriz. Şimdi bütün bu öğrendiklerimizi birleştirelim. Bir bobinin içindeki düzgün manyetik alan nelere bağlıdır? 4K pi sayısı akım, sarım sayısı bölü sarım uzunluğu. Çok karmaşık ve uzun bir formül gibi dursa da hiç de öyle değil. Her zaman dediğim gibi değişkenlere odaklan. Bana soruda hep değişkenleri soracaklar ve buradaki pi sayısı zaten sabit sayı. K ortam evet değiştirilebilir. Demirin üzerine mi sardım, havanın üzerine mi sardım önemli. Fakat onu da genelde sabit göreceksin. Deneyleri genelde aynı ortamda yapacağız. Yani bunu da sabit gibi düşünebilirsin. 4 zaten sabit sayı. O zaman buradaki manyetik alan neye bağlı? Bobinden nasıl bir akım geçtiğine bağlı ve sarım yoğunluğuna bağlı. Bunu tek bir değişken gibi düşünebilirsin. N bölü L yani sarım sayısı bölü sarım uzunluğu sarım yoğunluğudur. Küçük bir bölgeye çok fazla sayıda halka sığdırırsan halkalar birbirine yakın olur. Manyetik alan şiddetlenir. Aynı sayıdaki halkayı büyük bir yere koyarsan halkalar birbirinden uzaklaşır, manyetik alan zayıflar. Yani aslında bobinin içerisindeki manyetik alan evet ortama bağlı, bobinden nasıl bir akım geçtiğine bağlı ve halkaların birbirine ne kadar yakın olduğuna bağlı.
Aklına şu an takıldığını düşündüğüm bir şey var. Hocam siz bobinlerin birçok sayıda halka olduğunu söylüyorsunuz. Biz halkanın merkezindeki manyetik alanı buluyorduk ve yarıçap önemliydi. Yani telin merkeze olan uzaklığı önemliydi. Burada niye yarıçap yok? Bobinin yarıçapı niye yok? Çünkü biz yine aslında özel bir durumu inceliyoruz. Bu formül tek bir şart için geçerlidir. Sarım uzunluğu yarıçapına göre çok çok büyük olan bobinler için geçerlidir. Yani bir diğer deyişle sonsuz uzunluktaki bobinler için geçerlidir. Eğer böyle bir bobinle çalışıyorsan içeride düzgün manyetik alan oluşur, dışarıda ihmal edilebilecek kadar zayıf manyetik alan oluşur. Ne demek istiyorum? Senin bobinin ince uzun olacak demek istiyorum. Yani şu mesafe, sarım uzunluğu şu mesafeye göre oldukça büyük olacak demek. Ben buraya R dersem, burayı merkez olarak düşün. Sarım uzunluğuna büyük L dersem, büyük L çok çok büyüktür. R olursa bu anlattıklarım geçerli. Ne dedik? İçeride düzgün manyetik alan oluşuyor dedik. Manyetik alan çizgilerini çizmek istesem sıklaşmayacaklar, seyrelmeyecekler. Düzgün elektrik alan gibi. Böyle olduğu zaman nerede olduğumun bir önemi var mı? İster bu noktadaki manyetik alana bakayım, ister bu noktadaki manyetik alana bakayım, ister buradakine bakayım, ister buradakine bakayım. Hepsi birbirine eşit. Biz merkezdekini bulmuyoruz ki. Her yer eşit çünkü. O zaman yarıçapın, yani bu telin merkeze uzaklığının bir önemi yok çünkü her yerde aynı. Dolayısıyla notumuzu konuşmuş olduk. Sonsuz uzunluktaki bobinlerin içinde oluşan manyetik alan yarıçapa bağlı değildir. Sonsuz uzunluktan kastımın ne olduğunu biliyorsun. Tekrarlayayım onu da. Atıyorum buradaki sarım uzunluğu 1 metredir. Şurası 3 santimetredir. 1 metre ile 3 santim kıyaslanamayacak kadar orantısızdır. Dolayısıyla sonsuz uzunluktaki bir bobin diyebiliriz buna. Şimdi gelelim yön bulmaya. Yani o içerideki manyetik alan vektörü nasıl çizeceğiz? Halkalarda ne yapıyorsan burada da onu yapacaksın. Bu benim halkam. Sayfa düzlemine dik duruyor. Sana yakın olan tarafta diyelim ki akım yukarı doğru tırmansın. Uzak olan tarafta aşağı insin. İki yöntem öğretmiştim. Asıl yöntem ne? Baş parmağın akımdır, dört parmağın manyetik alandır. Baş parmağını akım yönünde tutarsın. Dört parmağınla bunun etrafında bir çember çizdiğinde iç kısımda halkanın içinde dört parmağım senin sol tarafını gösterir. Sayfanın solunu gösterir. Dolayısıyla manyetik alan merkezde sol tarafa doğrudur. Bobin olunca da bir fark yok. Baş parmağını akım yönünde tutarsın. Dört parmağınla içerideki manyetik alanı bulursun. Ama daha kolay bir taktiğimiz vardı. Dört parmak ve baş parmağımızı yer değiştiriyorduk. Dört parmağımız akım oluyordu, baş parmağımız manyetik alan oluyordu. Aklında da şöyle tut demiştim. Akım kıvrılıyor değil mi burada? Kavis çiziyor. Dört parmağın da kavis çizebiliyor, baş parmağın çizemiyor. Dolayısıyla dört parmağım akım yönünde tutulursa baş parmağım bu içerideki manyetik alan yönünü bana verir. Bu şekli inceleyelim. Sayfa düzlemine konulmuş bir bobinim var. Bu halkalar sayfa düzlemine dik duruyorlar. Dikkat et. Elips gibi çiziliyorlar. Yani biz buradaki halkalara tepeden bakıyoruz. Bana uzak olan tarafta akım yukarı tırmanırken geldi bana yakın olan tarafta aşağı indi. Uzakta yukarı tırmandı, geldi yakında aşağı indi. Bu her yerde böyle olacak. Hayatında böyle devam edecek. O zaman dört parmağımı akım yönünde tutarım. Baş parmağım bu içerideki manyetik alanı bana verir. Yani şöyle bir manyetik alan vektörü elde ederim. Bu bizim silindirimiz. Sen buna şu an karşıdan bakıyorsun ya da bunu kitabın üzerine koyarsan tepeden bakıyorsun. Sana uzak olan tarafta akım yukarı tırmanıyor. Yakın olan tarafta aşağı iniyor. Dört parmağını aşağı doğru koyacaksın. Baş parmağın sayfanın sağını gösterecek. Kendi kitabın üzerindeki şekil için bunu nasıl yapacaksın?
Elin nasıl durmalı? Bunu kitabın üzerine koydun. Akım aşağı doğru iniyor sana yakın olan tarafta. O zaman dört parmağını bu şekilde koyacaksın. Baş parmağın sayfanın sağını gösterecek. Aynen burada olduğu gibi. Simülasyonla da bu sağ el kuralını göreceğiz. Pilimizin sağ tarafı artı, sol tarafı eksi. Artıdan eksiye doğru elektrik akımı nasıl dolaştığına dikkat et. Arka tarafta göremediğim yerde yukarı tırmanıyor. Görebildiğim tarafta aşağı iniyor. Dolayısıyla dört parmağımı akım yönünde aşağı doğru tutacağım. Baş parmağım manyetik alanı verecek. Sağ el ortaya çıksın. Tam olarak anlatmaya çalıştığım şey budur. Dört parmak akım yönünü gösteriyor. Peki ben burada pili ters bağlarsam akımı ters çeviririm. Pili ters bağladım. Akım artık böyle gidiyor. Dikkat edersen bana yakın olan tarafta akım artık yukarı tırmanıyor. O zaman dört parmağımı yukarı doğru tutacağım. Baş parmağım sol tarafı gösterecek. Görelim sağ elimizi. Tam olarak anlatmaya çalıştığım şey budur. Dört parmak yukarı doğru, baş parmak içeride sol tarafı gösterir. Bu aslında şu an bir çubuk mıknatıs gibi davrandı. Dolayısıyla bir kutup var. Manyetik alan çizgileri dışarıda N'den S'ye doğru giderken her ne kadar bu anlattığım sistemde dışarıda çok zayıf olsa da N'de başlayıp S'de bitmiyordu değil mi? İçeride de yoluna devam ediyordu. Yani şöyle bir mıknatıs gibi düşün bunu. Ben buraya N desem, buraya S desem, N'den çıkartıyorum, S'ye götürüyorum. İçeride de S'den N'ye doğru yoluma devam ediyorum. Kapalı eğriler oluşturur manyetik alan çizgileri, bunu unutma. O zaman bu bir mıknatıs gibi davranıyorsa buna kutup atayabilirim. İçeride S'den N'ye doğru gitmiyor mu? Aynen öyle. İçeride şu an bu şekilde sağ tarafa doğru gidiyorsa manyetik alan, buraya S kutbu, buraya N kutbu diyebilirsin. Sorularda sana bunu soracaklar. Mantığı buradan gelmektedir. Baş parmağının gösterdiği yön N kutbudur diyebiliriz. İki tane soru çözüyoruz. Dersimizi bitiriyoruz. Sarım sayısı N, sarım uzunluğu 2L olan ideal A bobini ile sarım sayısı 2N, sarım uzunluğu L olan ideal B bobini şekildeki gibidir. Bobinlerin ikisi de aynı tür silindir üzerine sarıldığına göre, yani K'ları aynı alacaksın diyor. Üzerlerinden geçen akımlar şekildeki gibi, iç kısımlarındaki manyetik alanları oranla diyor. Dünyanın manyetik alanını ihmal edeceğiz değil mi? Aslında iki tane manyetik alan var. Hem dünyanın manyetik alanı var hem de bu arkadaşların oluşturduğu manyetik alan var. İşte dünya ile uğraşma diyor. Çok karmaşık bir formülü var gibi duruyordu. Sen değişkenleri bilmelisin. Akıma bağlı ve halkaların birbirine ne kadar yakın olduğuna bağlı. Yani sarım yoğunluğuna bağlı. Tabii bir de ortama bağlı ama ortam aynı olur genelde demiştim. Bu soruda olduğu gibi. Şimdi buradan ne kadar akım dolaşıyor? 4i. Ne kadar sarım var? N tane. N tane halka var. Nereye sarılmış? 2L'ye sarılmış. 4i çarpı N bölü 2L yazdım. Buna da 2B manyetik alan diyor. Hemen yönünü bulalım bu arkadaşın. Dikkat et sarıma ve akımın yönüne. Bana yakın olan tarafta akım yukarı tırmanıyor. Göremediğim tarafta aşağı inip yine yakın olan tarafta yukarı tırmanacak. Aşağı inecek, yakın olan tarafta yukarı tırmanacak. Yani dört parmağımı yukarı doğru tutacağım. Kitabın üzerinde sen buna tepeden bakıyorsun. Dört parmağını yukarı doğru tutarsan baş parmağın sayfanın solunu gösterir. Yani burada sol tarafa doğru 2B'lik bir manyetik alan var diyebilirim. Geldim buna. 5i akım gidiyor yazdım. 2N tane halkayı L'ye sarmışız. O zaman sarım yoğunluğu 2N bölü L'dir. Burada çok fazla yoğunluk var. Halkaların zaten çok sık olmasından belli. Daha dar bir alana daha çok halka sığdırmışım. N'den 2N'e çıkmış sarım sayım. O zaman burası ne olur?
Burada 2 katsayıya 2B dediysem burada 10 katsayı var. Burası 10B olacaktır. Yönünü bulalım. 5i'lik bir akımımız var ama bu pille bu 5i'lik akım gitmez. Dizgimize selam edip şu pilimizi düzgün çizelim. Burası eksi kutup olacak, burası artı kutup olacak. Artıdan eksiye doğru 5i akımı gidecek. Şimdi dikkat edersen bu adam şu an yukarı doğru geliyor. Sarım yönüne dikkat et. Benim göremediğim tarafta yukarı tırmanacak. Gördüğüm tarafta, bana yakın olan tarafta aşağı inecek. Sonra yukarı tırmandı, gördüğüm tarafta aşağı indi. Benim gördüğüm tarafta bunlar hep aşağı inecek. Ne yapacaksın? Kitabına tepeden bakıyorsun. Silindir kitabında yatıyor. Dört parmağını aşağıya doğru tutacaksın. Baş parmağın senin sayfanın sağını gösterecek. Dolayısıyla burada sağ tarafa doğru bir manyetik alan var. Şiddeti de 10B'dir diyebiliriz. Sormuyor ama kutupları da bulalım. Bunları birer mıknatıs gibi düşünürsek içerideki manyetik alanı buluyoruz. İçeride manyetik alan S'den N'ye çizilir. Burası S kutbudur. Burası N kutbudur. Burası S kutbudur. Burası N kutbudur diyebiliriz. Yani aslında bu da başka bir soru tipidir. Bu iki bobin yan yana getirilirse ne olur? Birbirlerini iterler. Çünkü bu şekilde yan yana getirdiğinde aynı kutuplar birbirini iter. Yönleri bulduk. Şiddetleri de bulduk. Şiddetlerin oranını soruyordu bana. 10B var, 2B var. Oranlarsak 5 çıkacaktır. Gelelim güzel bir soruya. İdeal bir bobin üzerinden akım geçirildiğinde bobin tavana asılan bir demir parçasını demir parçasının bağlı olduğu ip düşeyle alfa açısı yapacak şekilde kendine doğru çekiyormuş. Buna göre işlemlerinden hangileri ayrı ayrı yapılırsa alfa azalabilir. Şimdi bizim bobinimiz bir malzemenin üzerine sarılmış. Eğer sen bu bobinden akım geçirirsen manyetik alan oluşur. O manyetik alanın içerisinde kalan bu malzeme ne olduğunu bilmiyorum. Buna da demir diyebiliriz. Fark etmez. Ne olur? Mıknatıslanır. Dolayısıyla bu sistem bir mıknatıs haline gelir. Ve başka bir demir parçasını çekebilirsin. Eğer biz bu alfa açısının ne olacağını konuşuyorsak, azalmasını istiyorsak buradaki çekme kuvvetini düşünmemiz gerekir. Çok çekerse alfa büyür, az çekerse alfa küçülür. Hiç çekmezse bu ip düşeyde kalır. Bu çubuk da böyle düşeyde durur. Alfa da sıfır olur. Çok çekmesi için ne yapmalısın? Çok çekmesi için bunun güçlü bir mıknatıs olması lazım. Güçlü bir manyetik alan oluşması lazım. Bobinin manyetik alanı nelere bağlıydı? Bakalım. Tam formülü yazıyorum ama çoğunlukla bu formülün tam haline hiç ihtiyacın olmayacak. Bobinin içerisindeki düzgün manyetik alan 4K pi sayısı bobinden geçen akım çarpı bobinin sarım yoğunluğu. Gördüğün gibi yarıçap falan yok. Çünkü yarıçapa bağlı değil. Düzgün manyetik alan çünkü. Sabit sayı. Bu arkadaş sabit. İçerideki ortamı değiştirmiyorum. Bu sabit. Değişkenlerim yine her zamanki gibi akım ve sarım yoğunluğu. Soru benden ne istiyor? Alfa azalsın istiyor. Yani az çeksin istiyor. Bu adam bu konuma gelsin istiyor. O zaman manyetik alanı düşüreceğiz. Manyetik alan zayıf olacak. Akımı düşürebiliriz ya da sarım yoğunluğunu düşürebiliriz. Sarım yoğunluğu nasıl düşer? Aynı sayıda halkayı büyük bir yere sararsın. Halkalar uzaklaşır, sarım yoğunluğu azalır. Ya da aynı bölgeye az sayıda halka sararsın. Halkalar arası mesafeler açılır, manyetik alan zayıflar. Sarım yoğunluğunu arttırmak. Hayır, sarım yoğunluğunu azaltmamız gerekiyor. Olmaz. Reosta sürgüsünü çekmek. Şimdi hangi yönde çekeceğimi söylememiş ama azalabilir diyor. Azaltacak şekilde bunu çekebilir miyiz? Bizim devrede güç kaynağımız var, pil. Reosta bir dirençtir. Vır diye formülümüz var. Potansiyel fark eşittir devrede dolaşan akım çarpı direnç. Sen bu reostayı direnci arttıracak şekilde çekebilirsin. Pil aynı pil. Ne olur? Devrede dolaşan akım azalır.
Bu bobinde dolaşan akım azalırsa bobinin oluşturduğu manyetik alan zayıflar. Manyetik alan zayıflarsa bu demir çubuğu az çekeriz ve buna dönüşürüz. Alfayı azaltmış oluruz. O zaman bu olur. Üreteci ters bağlama. Şu anki manyetik alan yönünü bir anlamaya çalışalım. Ters bağlarsak ne olur? Bunu tartışalım. Artı kutuptan eksi kutba doğru elektrik akımı dolaşıyor. Geldi. Benim göremediğim tarafta yukarı tırmandı. Gördüğüm tarafta aşağı indi ve her yerde bu böyle olacak. Biz bu bobine tepeden bakıyoruz. Kitabımızın üzerinde yatıyor. Dört parmağımı akım yönünde aşağı doğru tut. Baş parmağım sayfanın sağını gösteriyor. Dolayısıyla burada bobinin içerisinde sağ tarafa doğru düzgün bir manyetik alan var. Hemen kutuplarımızı yazalım. Mıknatısın içi gibi düşün. İçeride S'den N'ye doğru manyetik alanım vardır. O zaman burası S'dir, burası N'dir. Biz bu demir çubuğu çektiğimize göre şunu gerçekleştirdik. Bir manyetik alan oluşturduk. O manyetik alanın civarında bulunan kendi halinde takılan demir çubuğu da mıknatısladık. Ve çektiğimize göre ne oldu? TYT'den hatırla. Bunu burası S, burası N olacak şekilde kutupladık. Buradaki N bu S'yi çekti. O yüzden yakınlaştı bunlar birbirlerine. Üreteci ters bağlasaydı. Hocam o zaman bunlar birbirlerini iterlerdi. Hayır, yine çekerlerdi. Üreteci ters bağlamak işe yaramaz. Yine yapalım. Üreteç bu değil, artık şu. Burası kısa, burası uzun. Burası artı, burası eksi. Yani elektrik akımımız artıdan geliyor, bu yönde gidiyor. Gördüğüm tarafta, bana yakın olan tarafta yukarı tırmanıyor, göremediğim tarafta aşağı iniyor. Aşağı indi, gördüğüm tarafta yukarı tırmandı, sonra yine aşağı indi. Yani gördüğüm tarafta yukarı. Silindirime tepeden bakıyorum. Dört parmağımı yukarı doğru tutuyorum. Baş parmağım sayfanın solunu gösteriyor. Dolayısıyla manyetik alan bu sefer sol tarafa doğru çıkacak. Burası S kutbu olacak, burası N kutbu olacak. Ve demir çubuğu yine çekecek. Çünkü bu sefer bu demir çubuğun burasını N ile kutuplayacaksın, burasını S ile kutuplayacaksın. Kutuplardan bağımsız bir demir çubuğu her zaman çekersin. Çocukken uğraşmışsındır. Eline bir mıknatıs al. O mıknatısın yanına bir demir çubuk yaklaştır. Hiç ittiğini gördün mü? Hep çektiğini gördün değil mi? Çünkü her zaman zıt kutuplar. S yaklaştırırsan orası N olur, çeker. N yaklaştırırsan burası S olur, yine çeker. Bir mıknatısın bir demiri ittiğini hiçbir zaman görmüyorsun. İki mıknatıs birbirini itebilir. Çünkü ikisinin kendine has kutupları var. Ama bir mıknatıs bir demiri her zaman çeker. Çünkü demiri ona göre kutuplarsın. Sorumuzun cevabı yalnız 2'dir. Peki böylece manyetik alanı bitirmiş oluyoruz. Kitabımızda bundan sonra manyetik alanla ilgili bir test var. Tel, halka ve bobinle ilgili. Sonrasında ise konu olarak manyetik kuvvete geçiş yapacağız. Diğer derslerde görüşürüz.